Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte nasıl video kapağı yapıyorum onu göstereceğim. Son zamanlarda ChatGPT'ye video kapağı yaptırıyorum ve güzel yapıyor. Normalde genellikle ben yapıyorum ama ChatGPT'ye bu aralar yaptırdığımda daha güzel yapıyor. Mesela bir çiftçisin ve traktörünün videosunu çekeceksin. Bunun için bir tane video kapağı yaptıracağız. Şimdi diyeceğiz ki bana bir YouTube video, yanlış yazdım. Video kapağı yap. Evet. Şimdi burada videonun başlığını soruyor. Videonun konusunu soruyor. Kapakta yazmasını istediğin kısa bir metin var mı? Öyle renklerine işte böyle şeyler soruyor. Şimdi arkadaşlar biz ise bir tane, yani ilk başta videonun başlığını gireceğiz. Başlık iki nokta üst üste ben çiftçi, adı ne olsun? Mehmet olsun. Mehmet İm ve yeni traktör aldım. Evet arkadaşlar, başlık bu. Şimdi ise bakalım videonun konusu. Konu yazacağız. Yeni traktörüm. Evet, videonun konusu yeni traktörüm olacak. Ve işte bu şekilde atacağız. Şimdi kapakta şu yazılardan hangisi olsun istersin? Tamam, yeni traktörüm. Kapakta yazan yeni, ya da şu şekilde yazayım. Yeni traktörüm. Evet.
Arkadaşlar, şimdi ise çiz yazacağım. Şu anda çiziyor. Arkadaşlar, video kapağını yapmış ve bence gayet başarılı başarılı olmuş. Şimdi bu resmi kaydedeyim. Arkadaşlar, bence bayağı güzel. Şimdi ise bu videonun video kapağını yaptırayım arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi bu videonun ee, kapağını yaptırıyorum. Başlığı falan, konu, öyle şeyleri yazdım. Şu anda yapıyor. Arkadaşlar, burada videolarımda video kapağını ChatGPT'ye yaptırdığım kapaklar şu: en saçma on Minecraft eşyası. Minecraft'ın çakma oyunlarını oynadım. Minecraft'ta arkadaşlarınıza hazırlayabileceğiniz beş troll ve Minecraft'ta beş gizli oda yaptım videolarım.
Aynen.
Arkadaşlar, video kapağını yaptı ve bence güzel yapmış. Benim istediklerimin şeklinde yapmış ve güzel. Arkadaşlar, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Öyleyse görüşürüz.